Arkadaşlar bugün Roblox'ta şey oynuyoruz. Böyle Ball Kick diye bir tane oyun var. Böyle ben bunu biraz geliştirdim. Ben bunu biraz geliştirdim. Şehire geldim. Şimdi Roblox oynayanlar bilir. Ondan şöyle gösteriyorum. Böyle basıp tutuyorsunuz topa. 8 mesela vuruyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Bir daha göstereyim. Biraz az vurdum, biraz kazandım. Ve biraz uzağa gidelim. Bakın şimdi bu yerlerde durunca gitti. Bakın şimdi ben biraz oynadığım için bakın şimdi. Buraya kadar gelen ve böyle basıp tutup vurun. Gol. Böyle biraz vurmaya çalışın. Benimki bayağı havadan gidiyor ama. Tamam. Sonra kutu da açarız arkadaşlar. Biraz şuradan vuralım. Gol oldu mu? Evet. Gol oldu. Biraz bir dakika. Oyun sesini biraz kıs. Ya oyun sesini kıstım artık. Nereye doğru bakıyorduk? Buraya mı? Evet, buraya yani. Nereye bakıyorduk ya? Unuttum. Ha, buraya. Arkadaşlar buraya baktık şimdi. Biraz daha vuralım. Oh. Biraz da kutu da açarız arkadaşlar. Belki. Kutu açabilir miyiz bilmiyorum. Biraz daha geriye. Buradan vurabilir miyim daha? Buradan vurabilir miyim? Buradan, tam buradan. Arkadaşlar şu mor şeyini göstereyim, dur. Geçmeden önce. İşte bu mor şeylere de geldiğiniz zaman paranızı da hızlı yapıyor. Mesela böyle bir şey geliyor. Mesela yaptınız, vurdunuz, direkt gol olduğu zaman bayağı bir para veriyor. Yani öyle bir şey var. Bölümler var böyle. Ben bunu almıyorum. Böyle buradan yerlerden vuruluyor ama ben bunları almıyorum, böyle kenarda olanları. Bak yine çıktı mesela şu mordan. Tamam, bakın şimdi yine göstereyim şunu. Bakın. Ben vuramayabilirim belki. Vurdum. Bazen vurulmuyor arkadaşlar, böyle çok kızmayın da vurulmuyor bazen böyle. Şimdi ha, dur şuraya çıkamadım. Hadi be, çok iyi vuruyordum ya. 100 yaptım. 100 yapınca arkadaşlar böyle çok olmuyor. Böyle çok aldıysanız o güçlerden falan çok 100 yapınca olmuyor tabi. Biraz 92,5 yapmamız lazım. Yani biraz böyle böyle de yapmayabilirsiniz yani. Biraz ben gittiğim yöne gideyim dur. Şurada kalmıştım. Evet, ben şurada atıyordum.
Gol mü? Hadi be. Dur biraz da şöyle yapayım. Oldu. Gol. Aa değil. Bu sefer hiç değil bence. Evet. Bu sefer olabilirdi ama. Aa 100 yaptım, olmayacak. Olmadı. 75 yaptım. Lan abicim ne yapıyorsun? Olmadı. Ay yanlış. Böyle gitmez. Ondan bir şey yap. Dur. Arkadaşlar şimdi <laughs> atıyoruz. Hadi. Hadi be. Biraz da geriden atmam lazım. Bu çizgiden. Tam bu çizgiye. <laughs> Ağlıyorum ben. Vallahi ağlayacağım bak şimdi. Hadi burada çok iyi oldu. Birazdan arkadaşlar kutu açarız. Ya keşke 100 yapmasaydım. Olmayacak çünkü ben biliyorum. Evet. Biraz böyle 80 böyle çok ileriye geldiğiniz zaman böyle gücü arttırırsanız 100 yapmayın tam. Girmez yani. Girmesini istiyorsanız bak benim mesela girmedi. Bu ne? Oto? Oto bir şey diyor da. Ha, oto tek mi? Ha onu Robux'u. Benim kaç Robux'um var ya? Arkadaşlar bir gün Robux alırız, onda biliriz. Robux'lar gitti gitti. Kullandım. Hadi. Hadi be. Tamam oldu. Şimdi gidelim. Şey yapmaya. Kurtar diyormuş. Arkadaşlar böyle bu yerlere geldiğiniz zaman kurtar diyorsunuz. Oluyor. Zaten yukarıda süre veriyor. 4M diyor mesela. Ya niye attık ki? Nereye doğru ha? Bir tane daha gol atalım şurada. 94 yaptım olacak. Aa, olacak olacak. Çok iyi oldu. Şimdi dönüyoruz. Ben şunu almaya. Bunlardan yapmayacağız. Kutu açacağız biraz. Nerede kutular? Ver oğlum bana kutu. Hani arkadaşlar bug ya. Bug'ını. Bug oldu. Dur dur dur. Ya bug oldu. Dur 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 dur. Ya bug'ını. Bug oldu arkadaşlar.
Dur reset çekeyim. İlla böyle olmasını istiyorum ya. Şimdi 9K istiyor. Dur dur dur. Bende çok para var da. Bunu açayım mı bunu? Bakalım. Aa, bende vardı chest. Ya bende vardı bak bak. Dur. Ay yokmuş. Dur. Bekle. Açayım bir tane. Aç. 500'e açıyoruz. Ne çıkacak? Açtım. Ve futbol topu turuncu. Aa, sıradanmış. Tamam açalım. Bir üç tane daha açarız. Ne çıkacak? Yine turuncu top çıktı. Yine açalım. Evet. Hadi. Oo, temel top çıktı. Bir tane daha açalım arkadaşlar. Nadir çıktı. Bir tane daha açalım. Son olsun. Bunu da sizin için açıyorum arkadaşlar. Tıklıyorum. Sizin için. Hadi. Bir temel top nadir çıktı. Bu sizin için de arkadaşlar. Gelin size bu toplara bakalım. Böyle arkadaşlar çantaya basıyorsunuz. Yani sağ alt çanta var. Basıyorsunuz, buluyorsunuz. Böyle mesela alalım. Mesela bakın şimdi elimde var. Bu nadir toptan var. Arkadaşlar bak. Bak çok iyi vuruyor. Şuradan biraz da vurayım. Arkadaşlar böyle yakına gelip de para kasmak isterseniz kasın. Ben buradan böyle para kasarım. Ama uzaktan da yapabilirsiniz. Uzaktan daha çok veriyor. Aa, sıfır yaptım. Aa oldu yere. Aha oluyor, sıfır yapıyorum oluyor. Arkadaşlar. Tamam biraz daha arkadaşlar. Şunu deneyelim. Arkadaşlar bakın. Böyle geliyorsunuz. Basıyorsunuz ya. Şehire gönderiyorsunuz. Evet. Bakalım kaç paramız olmuş? 372.876 paramız olmuş. Açabilir miyiz diğer tarafa? Bakayım. 200.000 istiyor. Galiba 200.000 istiyor ya. Açamayız. Arkadaşlar buradan değil. 100 yaptım bakalım. Hadi. Nadir top olur. Aslında olur. Aslında olur. Ama yanlış yön. Suyun içi. Heh. Şöyle.
Arkadaşlar. Hadi. Çok çok vurdum şey oldu. Dur, şöyle. Heh, şöyle vuralım. Ağaçtan sekme bak. Heh. Aa! Hadi olmadı. Ay yanlış. Arkadaşlar bu kadar yaptık arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşürüz. Bay bay. İlk önce şu videoyu halledelim. Bay bay.